Evet, herkese merhabalar. Engelli emeklilik ile ilgili konuları konuşacağız. Güncel konuları konuşacağız. Çetin hocamızla konuşacağız. Evet Çetin hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun Çetin hocam. Çetin hocam, engelli emeklilikle ilgili kanalımıza çok inanılmaz derecede sorular geliyor. Yani engelli camiası bu engelli emeklilikle ilgili soruları çok merak ediyor. Son güncellemeler var mı? Nedir? Bunları anlatabilir misiniz?
Tabii ki hocam. Şimdi engelli emekli dediğimizde bizim aklımıza gelecek olan şu kavram olacak arkadaşlar. Birinci şartımız bir birey %40 ve üzeri çalışma gücünü kaybettiği zaman engelli statüsünde görünüyor. Bu %40 ve üzeri olan kardeşlerimiz %40 ve %59, %60, %79 ve %80 ile %100 olmak üzere 3 kısımda emekli şartlarına tabi tutuluyor. SSK yani SGK normal emeklilikten bahsetmek isterim önce. Bu özel sektörde çalışan kardeşlerimiz için geçerli olan. Tabii ki bu süreci iki kısımda incelemek gerekiyor. Birincisi 2008 tarih öncesi ve 2008 tarihi sonrası. Şu anda ekranda izleyicilerimiz de tabloda görebilirler. Bu emeklilik sürelerimiz 2008'den önce olan, yani 2008 yılından önce işe girmiş olan arkadaşlarım için ayrı, 2008 ve üzeri işe girmiş olan arkadaşlarım için de ayrı ayrı ele alınıyor.
Hı hı.
Tabii bu ele alınma kısmı da dediğim gibi az önce oranları verdim. O oranlara tabi olarak 1, 2 ve 3. derece emeklilik olarak biz bunu sınıflandırıyoruz. Bu emeklilik şartlarına göre arkadaşlarımız emekli oluyor.
Evet.
Bu tabi oldukları şartları da aldıkları raporlar belirleyecek. Ancak burada şunu belirtmek istiyorum ben. İkinci emeklilik sınıfımıza gelelim. Evet, bu da memur emeklisi. Yani memur kadrosuna atanıp da memur olarak çalışan engelli kardeşlerim için de aynı şartlar geçerli. Tabii arkadaşlar burada şimdi günler ve süreler sizi aldatabilir. Onda şunu ona yani şöyle izah etmek istiyorum. Her yılın veya her rapor oranının farklı farklı emeklilik süresi var. Yani örnek veriyorum, 2008'den önce 15 yıl 3600 iş gününden emekli olan bir kardeşim, yani bu birinci dereceyi takip, yani %80 ve üzeri diyeyim daha doğrusu rapor olup da olan arkadaşlarım 3600 ve 3015 yıl süresinden emekli olurken 2008'den sonra bu değişiyor. Yani buradaki rakamlar sizin kafanızı karıştırmasın. Siz burada rakamlara bakarken sigortaya giriş tarihiniz, yani işe başlama tarihinizi baz alacaksınız. Memur emeklisi kardeşlerim de aynı bu tablodaki sistemde 2008 öncesi ve 2008 sonrası olmak üzere iki sınıfta emekli şartlarına uyuyor.
Evet.
Üçüncü kısmımız ise en çok sorulan BAĞKUR. Yani evet, tabloda da göreceğiz şimdi. Bu BAĞKUR emeklisi dediğimiz olay arkadaşlar kendi işinin sahibi olan, yani kendi işine kuran veya normal elden yatırılmış isteğe bağlı dediğimiz sigorta şeklindeki durumlar için geçerli. Bunların da emeklilik şartları aynen size yayınladığımız tablodaki gibi geçerli. Onlarda da 1, 2 ve 3. derece emeklilik şartlarımız var. Bu 1 ve 2. 3. dereceyi de nasıl belirliyoruz diye sorarsanız sizin almış olduğunuz %40 ve üzeri raporunuz belirleyecek. Bunu da tekrar etmek istersek %40 ve %59, %60 ve %79, %80 ve üzeri, yani %100 olmak üzere 3 sınıfta belirleyecek. Yalnız arkadaşlar burada belirtmek istediğim önemli bir husus var. O da şu, engelli emeklisi olabilmeniz için almış olduğunuz raporun maliye tarafından onaylanması gerekiyor. Yani o da şu, maliyeden vergi muafiyet raporunuzun gelmesi gerekiyor. Bunu belirtmek istiyorum. O vergi muafiyet raporumuz bizim vergiden muaf olduğumuzu ve engelli emeklisi olmak için ön adımımız olduğunu belirtecek. Bunu almazsak daha sonra emeklilik başvurusunda bulunduğumuzda bu bizden istenecek arkadaşlar.
Hı hı.
O zaman da şöyle bir durum söz konusu oluyor. Arkadaşlarımız raporlarının oranları düşmüş oluyor. Bakın %60 olan bir arkadaşım %59'a düştüğü an derecesi değişecek, günü değişecek ve yatırması gereken primleri değişecek. Yani prim gün sayısı değişecek. Yani bunu dikkat etmek gerekiyor hocam.
Hı hı.
Önemli hususumuz dediğim gibi vergi muafiyet raporu. Gelelim ikinci konuya.
Hı hı.
Bu da malulen emeklilik. Bu tabloda yok arkadaşlar. Bu tabloda neden yok? Çünkü malulen emeklilik şartlarımız sabit. O da şöyle, bir birey malulen emeklilik olmak istiyor ise birinci şartımız %60 ve üzeri rapor olacak.
Evet.
İkinci şartımız 1800 gün prim günü olacak. Üçüncü şartımız ise arkadaşlar bu çok önemli. 10 yıllık sigortalılık süresi olacak. Yani örnek vereceğim hemen. 2010 yılında bir arkadaşım işe başladı. 2015 yılında rahatsızlandı.
bu malulen emekli olamıyor arkadaşlar. Neden? Sigortalılık süresi 10 yılı tamamlamadığı için. Halbuki 2015 yılına geldiğinde normalde 1800 gün iş gününü tamamlamış olacak. Ama bu arkadaşımın malulen emekli olabilmesi için 10 yılı doldurması gerekiyor. Yani örneklerimizi yanlış anlaşılmasın, net bilgi vermek için söylüyorum. 2010 yılında sigortaya giriş yapan bir kardeşim en az 2020 yılına kadar sigortalılık süresi, 2020 yılına kadar geçirdiği sürede 1800 gün prim yatacak, artı %60 ve üzeri rapor olacak. Bu malulük şartları arkadaşlar.
Hı hı.
Diğer bir konu yani malulen emeklilikle engelli emeklisinin arasındaki farkı çok soruyorlar Ali Hocam. İzniniz olursa bunu da hemen burada belirtmek isterim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, engelli emeklisi olan kardeşimle malulen emekli olan kardeşimin arasında bir defa maaş farkımız olur.
Hı hı.
Az da olsa bu maaş farkı olacak. İkincisi, malulen emekli olan bir kardeşim başka herhangi bir iş yerinde çalışamayacak. Yani bu çok önemli. Bunu kesinlikle atlamayın. Malulen emekli iseniz herhangi bir ek gelirinizin olmaması gerekiyor. Yani sigortalı bir yerde çalışamazsınız arkadaşlar. Çalıştığınız zaman maaşınız kesilir. Yani düşünün ki engelli maaş alan bir kişinin sigortalı işe başladığında nasıl maaşı kesiliyorsa malulen emekli olan kardeşimin de maaşı kesilir. Engelli emeklisinde ise tam tersi oluyor.
Hı hı.
Engelli emeklisi olan bir arkadaşım emekliliği gelse bile, emekli olsa bile başka bir yerde tekrar engelli kadrosunda çalışabilir arkadaşlar. Bakın burada bir fark var. Bu farkı da ayırt etmek lazım. Malulen emeklilikte herhangi bir iş yerinde çalışamıyoruz. Engelli yani vergi muafiyeti olan emeklilikte çalışabiliyoruz arkadaşlar. Bu da aslında çok büyük bir avantaj. Herhangi bir sağlık sorunumuz olmadığı sürece ben genelde arkadaşlarıma malulen emekliliği değil, engelli emekli olmalarını tavsiye ediyorum. Çalışabildikleri kadar çalışsınlar istiyoruz Ali Hocam.
Hı hı. Evet. Hocam birkaç soru var.
Tabii ki.
Engelli emeklilik hakkından kimler yararlanabilir? Pardon, erken emeklilik hakkından kimler yararlanabilir diye.
Erken.
Evet.
Evet.
Yani ister doğuştan engelli olsun, SSK'lı, Bağkurlu ya da memur olarak çalışmaya başlasın, ister işe girdikten sonra engelli olsun, %40 ve üzeri olan herkes erken emeklilikten faydalanabiliyor değil mi?
Evet. Evet hocam, aynen. Şartımız %40 ve üzeri olacak hocam. Yani %39 olduğu zaman bu engelli emeklisi veya dediğiniz gibi malulen emeklilik veya Bağkur emekliliğinden faydalanamıyoruz yani. Şart, ön şart %40 ve üzeri rapor olacak. Doğuştan ya da sonradan. Zaten sonradan olan meslek hastalıklarında malulen emeklilik tercih ediliyor genelde.
Hı hı.
Ama meslek hastalıklarının haricinde herhangi engel durumu olduğu zaman hani çalışabilir durumda olan arkadaşlarım da normal emeklilik yani engelli emeklisi olması daha mantıklı.
Bu durumda.
Hı hı.
Evet.
Evet, malulen emeklilik hakkından kimler yararlanabilir diye bir soru var. Malulen emekli olabilmek için gerekli ilk ve en önemli şart çalışma gücünden en az %60 kayıp olduğuna dair sağlık kurulu rapor olması gerekiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, ön şart. Evet, ön şartımız o hocam. %59 olursa malulen emekli olamıyor arkadaşlarımız. Bunu bilmelerini istiyorum. Yani ön şart %60.
Evet, Bağkur emeklisi ise biraz önce bu oranları verdik. Onu da söylemiş olalım.
Evet. Bağkur emeklisinde de %40 ve üzeri olacak hocam.
Yani hı hı.
Şimdi mesela orada şu var. Bağkur dediğimiz olay, dedim ya, kendi işini kurmuş bir engelli kardeşimi düşünelim. O arkadaşımın yatırdığı sigorta sistemi Bağkur. Yani isteğe bağlı gibi bir şey bu. Burada da bir fark yok. Ama işte Bağkur emeklisi, memur emeklisi ve SGK emeklisi kişilerin haricinde der ki ben çalışamayacak durumdayım, meslek hastalığındayım, yani gücüm yok, malulen emekli olmak istiyorum dediği an o %60 raporu devreye girer. Ama onun haricinde %40 ve üzeri olma zorunluluğu var.
Hı hı. Hı hı. Evet, son güncellemeler var mı bu konuyla ilgili Çetin Hocam?
Bu son güncellemeler şöyle hocam. Prim günlerinde veya yaş sürelerinde herhangi bir oynama olmadı. Yalnız son dönemde şöyle bir söz konusu durum olacak. Tabii takip ediyoruz. Engelli bireylerin de normal emeklilerle birlikte maaşlarında iyileştirme bekleniyor. Yani zaten o bazı arkadaşlarımız işte bunu çok yaşıyorlar. Düşük maaşla bağlanıp sonradan maaşlarının arttığını biliyorum. Bu konuda da hani paniklemesinler. İşte benim maaşım neden düşük bağlandı sonradan bu değişir mi diye soran olursa bu tabii sonra düzeltme yapılıyor. Son güncelleme sadece günler değişti. Çok az bir değişiklik yapıldı. Bu da engelli kardeşlerimi çok etkilemiyor zaten. Çünkü yasal süre içerisinde sigortalılık süresini dolduran bir kişi zaten bu günleri fazlasıyla doldurmuş oluyor hocam.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum Çetin Hocam. Gerçekten çok kısa, öz ve bilgilendirici oldu yani. Direkt anlaşılır oldu.
Biz teşekkür Sağ olun.
Çok sağ olun Çetin Hocam.
Siz sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.